Survivor 2025'te yeni bir ada konseyine hoş geldiniz arkadaşlar. Hiç tahmin edilmeyen, çok zor olur diyeceğimiz bir şey oldu ve mavi takım 3'te 3 yaparak bütün adayları kırmızı takımdan çıkartmayı garantiledi. Mavi takımı tebrik ediyoruz. Müthiş bir performans. Önce mavi takımla konuşacağım. Sonra kırmızı takıma soracaklarım var. Daha sonra tabii ki oylama var. Adaylar belli olacak. Konseyimiz biraz renkli bir konsey olacak. Çünkü hem konular hem de Survivor'a dahil olacak bir yarışmacı var. Onu da zaten biliyorsunuz. Evet, önce mavi takımı tebrik ederim. Kaan, senle başlayalım. Hem galibiyet geldi, takım iyi gidiyor. Sen de galibiyetini aldın. Neler söyleyeceksin?
Teşekkür ederiz abim. Bireysel olarak iki takıma baktığımız zaman aslında bence bayağı denk. Ama aradaki farkı oluşturan şey bizim takım olmamız. Sayısını alan almayan herkes takımın kazanması için elinden gelen her şeyi yapıyor. Batuhan, Yusuf ve Ayşe'nin gelmesi bize gerçekten ekstra bir özgüven de kattı. Onlara ekstradan bize sorumluluk alıp yarıştıkları için teşekkür ediyorum. Çünkü bugün karşı tarafta abiler ve ablalar birazcık takımlarını sattılar.
Hadi be ya.
Takımlarını sattılar.
Sorumluluk almadılar. Best of'larda birinci gün yazdıkları, ikinci gün yazdıkları, yani beğenmedikleri erkekleri best of'a çıkarttılar. Ve sonuç onlar öndeyken bizim geri gelmemizle birlikte tamamen bize döndü. Ayrıyetten o yarışmacılar yarışıyorlarken biz hepimiz kendi yarışmacılarımızı, takım arkadaşlarımızı destekliyorken hepsi orada oturup izliyorlardı.
Neden böyle bir şey oldu sence?
Bence belki kendi aralarında yazmak istedikleri birileri var. Çünkü kazanmak istemedikleri bir best of olduğunu düşünüyorum. Kazanmak isteselerdi memnun olmadıkları kişileri öne çıkartmazlardı. Her zaman yaptıkları gibi en iddialı yarışmacılarını çıkartırlardı.
Büyük ateş etti ha.
Ne biçim konuşuyor?
Evet, bu soruyu sormamız lazım çünkü Best of'a çıkmayan yarışmacılar var.
Büyük ateş etti.
Adem, senle başlayalım. Takım içinde bir uyumsuzluk mu var, problem mi var, günlük bir olay mı, ne oldu da çıkmadınız?
Takım içinde herhangi bir uyumsuzluk yok. Sadece best of'larda bir sıkıntı yaşıyoruz. Yani ben daha hala ayağım tamamen iyileşemeden her best of'a çıkmak zorunda kalıyorum. Bu da biraz gelecekle alakalı beni tedirgin ediyor. Yani tabii ki burada hani derler ya, ağlarsa anan ağlar, gerisi yalan ağlar. Biraz kendimizi de düşünmemiz gerekiyor bazen. Bugünkü parkurda gerçekten riskli bir parkurdu ve yorucu bir parkurdu. O anlamda iki tur koşmanın benim için riskli olduğunu düşündüm ve kendi kararım best of'a çıkmak zorunda değilim. Hiçbir zaman bunu zaten siz söylüyorsunuz. İkincisi zaten aldığımız besin harcadığımız enerjiyi karşılamıyor. Bu da her gün vücuttan götürüyor. Sadece biraz tabirlerde yanlış var. Hani derler ya, Allah dağına göre kar yağdırır. Allah'tan Kaan çok fazla sayı almıyormuş ki. İlk aldığı sayısıyla dili bu kadar açılmış. Çok fazla sayı alacağını da düşünmüyorum ama dediğim gibi herkes güçlü tarafıyla konuşur. <laughs> Yani güçlü tarafıyla saldırır, güçlü tarafını öne atar. Saygı duyuyorum, bu bir fikir. Yani o öyle düşünebilir. Ama bunun gerçek olduğu anlamına gelmez. Bu best of'ta hepimiz bir takımsak, eğer hepimiz aynı gıdayı aynı miktarda alıyorsak, zaman zaman best of'ta güçlü taraflarımızı da dinlendirmemiz gerekiyor. Yani burada biraz açıkçası erkekler kısmında best of'ta hep aynı kişilerin çıkması, kadınlar kısmında aynı kişilerin çıkması bizi biraz tedirgin ediyor geleceğe dair. Bu arada 3 tane dokunulmaz, 3 tane aday zaten bizden çıkmış. Bir tane daha çıkması da açıkçası bizi çok fazla yıkmaz, belki de daha fazla güçlendirir diye düşündüm. Yani bunu kaybetmeyi zaten göze aldım. Yani bu bir gerçek. Bir ders olsun bize bence bu. Çünkü birine bir şey sorduğumuzda gökyüzüne bakıyor. Yani herkes böyle bir oyun oynayıp ondan sonra best of'ta yanda oturup dinlenmeyi istiyor. Yani şimdi ben tamamen bir risk altında olmasam, sağlıklı <laughs> beslensem her best of'a çıkarım, hiç problem değil. Ama bu maratonu sonuçta her birimiz, hiç kimse yalandan takım olgusundan bahsetmesin. Takım olarak kazanmayı hepimiz istiyoruz ama hepimiz aynı zamanda kendimizi de besliyoruz. Yani kendimize de ileriye dönük planlar, ileriye dönük mücadele edeceğimiz uzun zamanlar hayal ediyoruz ve bunun için de kendi sağlığımızı korumamız gerekiyor. Ya dediğim gibi bu bir düşünce. Yani karşı tarafın ne düşündüğü açıkçası hiç umurumda değil.
Ben kendi düşüncemi biliyorum. Bunu arkadaşlarımla da paylaştım zaten ki onlar da bu konudan hiç rahatsız olmadılar. Yani birileri konuşur, birileri yapar.
Sema'ya da söz verelim. Sema sen de Best of'ta yoktun.
Evet yoktum. Yani olmak zorunda da değildim. Kaan'a hesap verecek durumda da değilim. Takım arkadaşlarım durumu biliyor. İç bacağımda bir yırtık vardı. Bir aydır ben hiç koşmuyorum zaten. Bugün de ağlara takıldım ve tekrar doktorumuz da gördü zaten. Yani kimse hesap sorması, yani bir kere de kendi adına bir şey söylese, kendiyle ilgili bir şey, sürekli bizimle ilgili bir fikri var Kaan'ın. Kendiyle ilgili hiçbir fikri yok. Ben burada ameliyat oldum ayağımdan, çıktım, 8 haftam vardı, çıktım, sarın çıkıyorum dedim. 51 gün hastaydım, 2 tane gittim, ameliyat oldum. Birisi de arayıp demedi ki, Sema bütün best of'lara çıktın, bütün bayraklara çıktın, üstüne bir de kupa da alamadın. Bir de bir sene final, hiç kimse bana teşekkür etmedi. Bugüne kadar her şeyimi verdim buraya. Alçıyla performans birincisi oldum. Sonuç ne? Hiçbir şey. Yani benim bu uzun süreçte dayanabilmem için böyle oyunlarda eğer bacağımda bir yırtık varsa kendime dur demeyi öğrenmem lazım. Ve çok şükür beni buraya yollayan herkes şunu söyledi. Bu sefer kendine zarar verme. Biraz kendini düşün. Finali düşün. Her şeye atlama. Herkes böyle söyledi ve ben kendimi korumaya çalışıyorum. Çünkü yakın zamanda ben de düelloya gireceğim. İstanbul'da yarışmak istiyorum ve o günü görebilmem için yırtık bacakla bugün çıkmamam gerekiyordu. Bu takımda bir sorunum olduğu için değil, arkadaşlarımı sevmediğim için değil ya da o arkadaşlarla ilgili bir sorun olduğu için değil. Ben başka şeyler görüyorum ve yaptığım hataları yapmak istemiyorum. Buradan sakat ayrılmak istemiyorum. Buradan hasta ayrılmak istemiyorum. Her best of'a çıktım, her bayrağa çıktım. Bir Allah'ın kulu da Allah razı olsun demedi. O yüzden bu sene başka bir şey deniyorum. Kaan'a da hesap vermek istemiyorum. Kaan işine baksın ya, bir takımına baksın, bizi bir salsın Kaan ya. Bu kadar olmaz yani.
Teşekkür ediyorum. Mavi takım için yeni bir yarışmacının da girme zamanı.
Ne oldu be?
Almeda geliyor galiba.
Bize mi girecek?
Büyük bir ihtimalle.
Bize mi geliyor?
Ebru ve Almeda düelloya çıktı.
Hakkınızdan o gelir sizin şimdi. Kaan'ın hakkından gelir o şimdi.
Güzel bir mücadele oldu. Gerçekten düelloda.
1-0 öne geçti Almeda. Sonra 1-1 oldu. Sonra Almeda 2-1 öne geçti. Sonra 3-1 öne geçti. Sonra 3-2 oldu.
Hadi Ebru.
Hadi Ebru.
Hadi Ebru.
Sonra 4-2 oldu.
<laughs>
Hadi Ebru diyor. Sonra 4-3 oldu. Almeda 4, Ebru 3 oldu.
Çok iyi. Ebru bırakma ne olursun. <laughs>
Ve sonra
5-4 oldu.
Almeda kazandı.
Vay be.
Tebrik edelim.
Ben onun kulağına sırrı.
İyi güzel. Takım olgunuzu şimdi görürüz. <laughs> Bize kim gelecek onu merak ediyorum ben yani.
Adem burada Almeda'nın o takımda olmasını bence daha çok istiyor <laughs> gibi duruyor.
Adem abi alsana ya.
İsterse Gönderebiliriz.
Ben alırım. Silah olur size geri gönderirim. Hiç problem değil.
Gönderebiliriz. Biz kızlar olarak güçlü hissediyoruz kendimizi zaten çok.
Yani şimdi ben Ebru'nun performansını düşünmeye başladım.
karşı tarafa gönderebiliriz yani.
Şimdi 5-3 biten bir maç biraz riskli. Hani Almeda anlatıldığı gibi olmayabilir. <laughs> Ama ben yine de güveniyorum.
Ama daha önceden böyle söylemiyordu.
Onu bir silaha dönüştürebiliriz.
Ne oldu ya istiyordun?
Sen biraz sus Adem gözünü seveyim. <laughs> Ya sessiz de kal.
Almeda'nın gireceği takım arkadaşlar.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Oh.
Kırmızı takım.
Kazanız mübarek olsun.
Hiç sorun değil.
Abi gelsin ya.
Güzel.
Bizim şirinler ülkemizde mutlu olur o yani. Biz çok mutluyuz, mutluluğumuza mutluluk katsın.
Bu arada araştırmamızı da yaptık. Daha önce de söylemiştim. Hani belli hatalar yapmış olabilir ama Survivor'da daha önce yapılan iletişim hatalarının daha üzerinde bir hata olarak görmüyoruz. Hepimizin hataları oluyor. Hani biz de hata yapan insanlarız. Yarışmacılarımız da hatalar yapıyorlar. Yarışma içinde böyle şeyler de oluyor. O yüzden onun Survivor adayı olma hakkını eline almak istemedik. Ve kazandı. Şimdi Almeda'yı davet ediyoruz.
Aha. Yardırmaya geliyor şimdi. Bravo. Bravo.
O geliyor.
Hoş geldin.
Gel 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 bir çak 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 yapalım.
Öldüm vallahi. Merhaba.
Hoş geldin.
Beni hoş geçtin ya.
Siz göreceksiniz gününüzü siz.
Evet.
Almeda hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum Acun Bey.
Nasıl geçti düello, bize anlat kısaca.
Ya Acun Bey, benim bu dizimde sıkıntı oldu. Ama başardım. Hatta bir an pes edecektim. Çünkü iki tane işçilik var ve Erman Hoca kontrol edecek bunu. Bilmiyorum yani çok zordu. Bir an bırakacaktım ama dedim ki bırakamazsın. Çünkü güçlü bir kadınım ve ben başardım. Ve bundan sonra da aslında çok düşündüm. Karşı takımda Dilşah olsun, diğerleri de olsun. Ben onlara buraya savaş açmaya gelmedim. Aslında belki bakacağız, aynı takımda olacağız. Tabii ki de her hata olabilir. Zaten benim Göksu'yla hiç problemim yoktu. Tuğba'yla da hiç kavga etmedim. Kübra'yla da. Bir Dilşah oldu. Sevgiyle zaten en başta olmuştu. Onu açtık. Bundan sonra da mücadeleme bakacağım. Ama asla pes etmeyeceğim ve olduğum noktadan şu an daha da ilerisine gideceğimi düşünüyorum.
Abi biz alabilir miyiz Almeda'yı?
Hoş geldin.
Merve'mi de çok özledim bu arada. Onu yalnız bırakmak istemiyordum ama <laughs> Batuş'una ayrı kaldım.
Yavaş yavaş getir o zaman tabureni.
Aa Pınar!
Hoş geldin.
Aşkım ya.
Adeta yeniden doğmuş gibi gelmiş. Almeda, öyle görüyoruz.
Küllerimden doğdum Acun Bey. <laughs> Acun Bey şöyle,
Bayağı iyi mi?
Almeda derste çalışıp gelmiş.
kadroya girdim ya, onun verdiği mutluluk var. Aslında ben çok hırslı bir kadınım. Bazen bana bu zarar verebiliyor. Tabii ki de haklı olabiliyorlar, haklı olabiliyorum. Ama şu an girdikten sonra çok mutlu oldum. Olduğum karakter de bu zaten. Normalde çok eğlenceliyimdir. Zaten ikizler kadınını anlatmaya gerek yok. Her an delilik yapabilir. Ama şu an küllerimden doğdum. Bundan sonra da bakalım ne olacak.
Şimdi Almeda kullanmayacak. Biz oylama yapacağız. Daha sonra da adaylar belli olacak. İki adayımız var. Birinci aday Adilhan'dı. İkinci aday Batuhan'dı. Üçüncü ve dördüncü adayı şimdi öğreneceğiz. Üçüncü aday için oylama yapmamız lazım. Hemen oylamamızı yapalım. Sonra da dördüncü adaya geçelim. Evet Barış, senle başlayalım ve üçüncü aday ortaya çıksın. Oyunu kullanabilirsin şimdi.
Evet, geldik yine buradayız. İki şampiyonumuz var bizim takımda. Onun dışında geriye bir kişi kalıyor. Maalesef hepimiz düellonun tadını çıkartacağız. Biri gidecek, geri kalanlar karşı takımı bitirmek için çabalayacağız. Kim olacak bilmiyorum.
Kötü bir hafta.
Seni yazıp yazmaman bence sonucu değiştirmeyecek. Ama senin kendine gelmen lazım. Kendine inanman lazım. Mücadeleye inanman lazım. Cesur olman lazım. Yani içindeki canavarı dışarıya çıkarman lazım. Bunun için de bir düello yaşaman lazım bence. Bol şans kardeşim.
Buna mecbur kaldığımız için üzgünüm. Ama yapacak bir şey yok.
Gitmek istiyor musun? İstemiyor musun? Kalmak istiyor musun? İstemiyor musun? Best of'a çıkmak istiyor musun? İstemiyor musun? Tam olarak hani hiçbir konuda net değilsin. Ama bunun rahatlığıyla yazmıyorum seni. Yazmamın sebebi aslında senin beni yazabilirsin demenden dolayı. Umarım senin için hayırlısı olur.
Oyunda memur gibi git gel yaparsak işte konseyde de böyle buranın memuru olursa her gün gider geliriz biz. Başka bir şey bilmiyoruz. Oynamak için oynuyoruz sadece. Bu belki bize ders olur. Demek ki azalmamız lazım. Seni yazıyorum Barış ama çık istiyorum. Bilmiyorum ne olacak ama sonuçta biriniz gideceksiniz.
Yani burada olmayı hiç sevmiyorum ama bir sıralama yaptığım zaman Barış maalesef sen.
Oylarınızı kullandınız. En çok ismi çıkan yarışmacımız üçüncü gitme adayı olacak kırmızı takımdan. Barış. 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 3 Barış oldu. Barış. Barış. 5 Barış. Barış. 6 Barış oldu.
Ve Barış. 7 Barış oldu. Bu durumda Barış 3. aday, 1. aday Adilhan, 2. Batuhan, 3. de Barış. 4. adayı kim söyleyecek? Performans birincisi söyleyecek. Evet, kırmızı takım performans birincisini açıklıyoruz. O isim bize 4. adayı söyleyecek. Kırmızı takım performans birincisi haftalık performansta Sema. Ve Sema şimdi bize aday söyleyecek. Sema dinliyoruz.
Yani şöyle çok seçenek yok zaten. Üçü potada arkadaşlarımızın. Adem, İsmail ve Efecan kalıyor. Yani Efecan diyorum.
4 aday belli oldu ve biraz sonra bu 4 aday ilk turunu oynayacak. Düellonun ilk oyununu oynayacak eşleşmeyi açıklayacağız ve bu akşam bu 4 isim sahneye çıkacak. Kaybeden ikili de yarın son düelloya çıkacak ve seyircilerimiz onu yarın akşam seyredecek. Bu akşam biraz sonra konseyden sonra bu 4 isim sahneye çıkacak ve tabii ki kader oyunlarını oynayacak. Şimdi hemen performansları açıklayalım. Birinci isim Efecan, 2 puanı var. İkinci isim Batuhan, -1 puanda. Üçüncü isim Barış, -1. Dördüncü isim de Adilhan, -4. Bu durumda Efecan'la Adilhan, Batuhan'la Barış eşleşti. 4 adaydan birer cümle alacağım. Efecan'la başlayalım.
Evet Acun abi. Yani burada herkes düelloya hazır. Buraya düelloyu bilerek geldik. En başta böyle bir şeyin olması dezavantaj olabilir ama ben dezavantajı avantaja çevirmeyi seven insanlardanım. Umarım hak eden kazanır. Takımımız doğru eksilmeye gider. Bu kadar.
Efecan'ın rakibi Adilhan. Adilhan sözü verelim.
Maalesef kaybettik üçüncü potayı. Amacım kazanmaktı bugün. Yine best of'a çıktığımda da elimden geleni yaptım. Düellolarda da elimden geleni yapacağım. Kendime de güveniyorum. Ya kül olacağız ya küllerimizden doğacağız. Hepimizin hakkında hayırlısı olsun.
Ve Batuhan.
Herkese başarılar dilerim öncelikle. Hakkımızda da hayırlısı olsun. Herkes elinden geleni yapacak. İyi olan kazansın diye.
Barış.
Öncelikle yarışacak olan arkadaşlara ben de başarılar dilerim. Takım için doğru eksilme olmasını umuyorum. Takımın güçlenmesi için bizim düelloya çıkıp kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Bu bir gerçek. Survivor'ın da kuralı bu. Batuhan'la da eşleştiğim için garip hissediyorum. Çünkü birkaç gündür iyi bir diyalogumuz var. Yani özelde kendisi de biliyor. Birbirimize çok konuda yardımcı olduk. Hayırlısı olsun abi.
Herkese başarılar diliyorum. Şimdi kırmızı takım düello alanına gidebilir. Başarılar diliyorum. İyi akşamlar.